Arkadaşlar selam. Atıştırmalıkları hepimiz seviyoruz değil mi? Hadi gelin birlikte bunların karbonhidrat miktarları nelermiş inceleyelim. on yedi nokta seksen beş gram karbonhidrat değeri içeriyor arkadaşlar. yirmi dokuz gram karbonhidrat içeriyor. Aynı zamanda iki nokta yirmi beş gram da yine lif var. on iki gram karbonhidrat içeriyor. on beş gram karbonhidrat içeriyor arkadaşlar. İçerisinde lif de var. Çikolata sevenler için gelsin. yirmi dört nokta altı gram karbonhidrat var. Yine içerisinde lif var. yirmi sekiz nokta beş içerisindeki karbonhidrat miktarı. İki ürünüm daha var. Bunların besin değerleri etiketi üzerinde yok. Beşli paket satıldığı için o ambalajın üzerindeydi besin, e, değerleri etiketi. Ve ben de onu attığım için şu an sizlerle paylaşamıyorum. Böyle beşli paket ürün aldığınızda besin değerleri etiketi ana paketin üzerinde oluyor. İçerisinde çıkmıyor. Bilginiz olsun. Diyabet yönetiminde en önemli tekniklerden birisi olan karbonhidrat sayımı için bu bilgilerin faydalı olacağını umut ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.